ISO 13485 Tıbbi Cihazlar Kalite Yönetim Sistemi Standardı, Uluslararası Standartlar Organizasyonu Teknik Komitesi tarafından hazırlanan ve yayınlanan ve en son 2012 yılında revize edilen bir standarttır. ISO 13485 standardı tıbbi cihazların tasarlanması, geliştirilmesi, üretilmesi, montaj ve kurulumunun yapılması ve satış sonrası teknik destek hizmetlerinin verilmesine yönelik bir kalite standardıdır. Zaten temelinde 9001 kalite yönetim sistemi bulunmaktadır. Müşterilerine tıbbi cihazlarla ilgili beklentilerini karşılayabilme yeteneklerini kanıtlamak için tıbbi cihaz üretici firmaları ISO 13845 standardını işletmelerinde kurmakta ve yönetmekte, arkasından ISO 13485 belgesi almaktadır. ISO 13485 belgesi konusunda daha fazla bilgi almak için kuruluşumuz TÜRSERT'e başvurabilirsiniz.